Bafra Türkiye'de ikinci bir Çukurova hitap ediliyor. yüz otuz bine yakın bir ekim alanı var. Karnabahar, brokoli, lahana, kırmızı lahana, irbit lahana, pırasa, ıspanak, turp, bu çeşitlerden kışlık tamamen soframızda tüketilen sebzeler Bafra'sında üretiliyor. Bunların ekim alanları altıncı ayın yirmisinden itibaren başlıyor ekimler. yedinci ayın sonuna kadar ekimler devam ediyor. Yılbaşından sonra dördüncü ayın sonuna kadar üretilen kışlık sebzeler pazarlara ve sofralara organik şeklinde. Komşumuz Gürcistan, Batum, taraftan Ankara, İstanbul, Kayseri, İzmir, Doğu'ya, Kars, Van, Diyarbakır, tamamen yani seksen bir ilin altmış iline tüketmeye, sofrasında tüketilen halkımıza üreten bir ilçeye sahibiz. on beş gün önce aşırı yağışlardan sonra sekiz mahallesinde kalabalık olan mahallelerde bugün kışlık sebzede şu an hasarlar tamamen meydana çıkmış. yüzde altmışında ovada büyük bir kayıp var. İşte Ağalar Türbe iki mahalleyi gezdiğimizde Tarım İlçe Müdürlüğü'nün üç tane ekibini gördük. Muhtarların denetimin altında arazilerin e, tespit edip zararları tespit ediyorlar. Tabii bu tespitlerden e, daha evvel Ağustos'ta e, bizim Bafra Ovası'nda üç dört mahallede bir sel olduydu. Sağ olsun devletimiz hasat masası oluşturdular. E, tutulan, yapılan tespitlerde dört milyara bir yakın bir ödenek geldi Tarım Bakanlığı'ndan. Bunlar da önümüzdeki hafta kaymakamın denetimin altında zarar görülecek, zarar gören çiftçilere bu rakamlar dağıtılacak. O zararın bugünkü zarar yaklaşık bunun on katı desem yeri var. Bugün yüz dönüm kışlık sebze ekenin altmış dönümü tamamen şu an bitmiş vaziyette. İnşallah bu e, hasarlar bir daha olmaması için yani tedbirimi almamız lazım.
İlçe tarıma başvurumuzu yaptık. E, tespit tutanağı yapıyorlar. Hatta bugün de geldiler. Şu anda tespit tutanağı yapıyor, tutuyorlar.
Aşağı yukarı çocukluğumdan beri altmış beş yaşındayım. elli dönüm üzerinde ekim ektik. Pırasa, kelem, beyaz ibrit, karnabahar. Ne kadar da zorluk çekse de hayırlı olmasını diliyorum.